Bak ne buyuruyor? Açlık ve susuzlukla nefislerinizle cihad ediniz. Yani bu açlık, aç durmak ibadet. Aç durmak derken tabii sen oruç değilsen de az yemek manasına geliyor. Ya oruca niyet edeceksin. Ne buyuruyor? Ettefekkür rusful ibade kılletut ta'am hiyel ibade. Tefekkür etmek, yani Allah-u Teala'nın el fikru de var. Ayetlerini düşünmek, azametini, kudretini, eserlerini düşünmek, bu ibadetin yarısıdır diyor. Az yemek ibadetin tamamıdır diyor. Hadis-i şerif. Çünkü neden? İbadete muin oluyor. Tabi belini ayakta tutamayacak kadar, namazda ayakta duramayacak kadar, ya çoluk çocuğun işte işini, nafakasını temin edemeyecek kadar bu olmaz. Kimse bunu teşvik etmiyor. Ama bizim yediğimiz de bizi hasta edecek kadar. Yani çoğumuzun yediğimiz bizi hasta edecek kadar yiyoruz bunu. Buna çok teşvik lazım. Bu Ramazan-ı Şerif de bizi alıştırsın. İnşallah Ramazan-ı Şerif'ten sonra da Rabbim az yeme ibadetine muvaffak eylesin. Fe inne lecre fî zâlike ke'ecril mücahidi fî sebîlillah. Az yemenin diyor sevabı ne kadar? Ama Allah için az yiyeceksin. Bulamadığın için değil. Yani önün yemek var, imkan var. Sen Allah için lezzetlerimi ahirete ayırdım diyorsun. Buradan kesiyorsun. Bir adam Allah yolunda cihata çıksa, cihat ne demek ya? Sahabe-i kiram mücahitleri, tabiinin, bütün gazalardalar, sınır boylarındalar, nöbet tutmuşlar, gece gündüz ibadetle ihya etmişler. Hem gaza yapmışlar, kılıç kullanmışlar, Allah yolunda canlarını tehlikeye atmışlar, hem mallarını feda etmişler. Bu kişilerin ecri sevabı neyse diyor, açlık ve susuzluk terbiyesiyle, nefsiyle cihad edenin ecri aynıdır diyor. Onun için bu büyükler işte bu ibadetleri, riyazatleri, tasavvuf ehli, tarikat büyükleri hep yapmışlar. Boşuna yapmamışlar yani. Bu var. İslam'da bunun aslı var mı? Var. Kur'an'da, sünnette aslı olmayan şeyi büyükler yaparlar mı? Sen bulamıyorsun kaynağını. Bak, dünya kadar kaynak var hadis-i şeriflerde.